Çamaşır makinesini de çalıştırdım. Başka?
Girişi de bir sil süpür.
Tamam. Neye bakıyorsun sen öyle?
Sait gizli gizli kiminle konuşuyor acaba?
Cemile, ayıp kızım. Ona buna uyma sen. Allah Allah.
Konuşmak için dışarıya çıktı.
Belki kız arkadaşı vardır. Onunla konuşuyordur.
Yani genç adam vardır biri mutlaka.
Yahu vardır veya yoktur. Size ne? Şimdi de bu çıktı. Tövbe tövbe. İşinize bakın siz. Allah Allah. İşinize bakın.
Söylediğiniz gibi şehir dışındaki evle ilgili biraz araştırma yaptım.
Ee?
Evdekilerin o evin varlığından haberi yok galiba. Aşağıdakiler kesin bilmiyor. Küçük oğlanı da yokladım bir, bizim öyle bir evimiz yok dedi.
Behlül herkesten gizlemiş öyleyse.
Herhalde.
Bihter hanımefendi biliyor ama.
Adnan Bey'in de haberi vardır belki. Bilemiyorum şimdi.
Ya yoksa? Sadece Bihter Hanım'ın bilmesi ilginç değil mi? Eğer öyleyse ortalık epey hareketlenecek demektir. Sen biraz da bunun üzerine git bakalım.
Baş üstüne.
Çok dikkatli ol. Bir açık verme.
Merak etmeyin efendim.
Hadi bakalım. Bir şey öğrenirsen ara yine.
Baş üstüne efendim.
Matmazel Bülent'i bahane ediyor. Gelmiyor baloya.
Yılın davetini kaçıracak o zaman.
Ya ne yazık ki öyle.
Ben geç kalıyorum, derneğe gitmem lazım. Sen de gelsene benimle.
Yok, kıyafetimle ilgilenmem lazım bugün.
Tamam, ben çıkıyorum o zaman. Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Bihter. Teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Aranızın düzeldiğine sevindim.
Söyledikleri için özür diledi. Ben de giyineyim de çıkayım artık. Firdevs Hanım hala modacısındadır belki. Gidince karşılaşırız.
Ama baloya kadar kıyafetini göremeyeceğiz ne yazık ki. Benimki sürpriz, dikiliyor. Harika, bayılacaksınız. Nihal'cığım, bence iki tane elbise seçmeyi unutma bak. Birini baloda giyersin, diğerini yılbaşı gecesi giyersin. Bana bak, bunu derhal unutuyoruz. Taklidini yaptığımı bir duyarsa yanarım.
<laughs> Unuttum bile.
Canım benim.
İyiyim ben de. Alışverişe mi geldin?
Evet canım.
Kız tuvalete diye kalktı, Dilara'nın çenesine yakalandı, görüyor musun?
Kabahat onda. Selam ver geç. Bir saat dikildiler ayakta. Nasıldı Maldivler anlat.
Ah, olağanüstü.
Kimle gittin oralara?
Turla ayol. Ama İsviçre'den ayarladı Nerminler. Onlar da gelecekti ama gelemediler. Son anda Aydın'ın kalbine stent takılmış çünkü.
Aa, hiç söylemiyorsun, bir arayayım. Biliyor da aramıyor diyecekler.
Ararsın. Asıl bombayı unutuyordum. Aynur Hanım'ın baloda giyeceği kıyafet var ya.
Hı hı. Biliyorum, yurt dışından getirtmiş.
Selma'nın modacısı aynını dikmiş meğer. Rengine kadar aynı.
Aa, baloda pişti mi olacaklar?
<laughs> Maalesef.
İlahi bir geldin pir geldin Hülya. Bütün keyifli haberler sende yine.
Bak bir haber daha var. Çetin Özder de baloya geliyormuş.
O burada mı?
Geçen hafta Amerika'dan dönmüş. Ah, hadi bakalım. Belki bu sefer bir şeyler olur ha.
Ne demek bu sefer? Ben onunla hiç ilgilenmedim ki bugüne kadar.
Hadi hadi. Bana yapma bari. Hem bu çevrede onunla ilgilenmeyecek kadın düşünemiyorum ben.
Kimden bahsediyorsunuz?
Çetin Özder'den.
Hoş adam gerçekten.
Geçenlerde bir ekonomi dergisinde okudum. Dünyanın sayılı zenginleri arasına girmiş.
Yaptırdığı sağlık tesislerine de ölen eşinin adını verecekmiş.
Baloya katılacağına göre derneğe iyi bir bağış yapar artık.
Baloya mı geliyormuş?
Evet. Annenin gözleri niye böyle birden parladı sanıyorsun?
Hülya kendine gel.
Aa, ne var canım sende?
Aa, arabanız geldi.
Aa, inanmıyorum. Sen yine bununla mı berabersin?
Barıştık.
Ay, hiç akıllanmayacaksın ya. Neler yaptı sana? Hayatının çöreklenmesine nasıl izin veriyorsun hala?
Ne yapayım Firdevs, seviyorum.
Yanında dolaştırmadığın adamın nesini seviyorsun be Hülya?
Ah, bekletmeyeyim. Hadi öpüyorum, görüşürüz.
Sana ne? Niye karışıyorsun?
Aptallığına kızıyorum. Yurt dışına da bununla gitti. Turla gittim diye yalan söylüyor bir de. Ya şöyle bulamadı hala kendi yaşına uygun zengin birini. Vaktini harcıyor bu çulsuzla.